Hop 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 hop. Hemşerim dur bakalım, nereye?
Vallahi aldık başımızı gidiyoruz abiciğim.
Bu halde mi?
Halim bayrama pek uygun değil. Aslında karıya söyledim bir kravatla ceket ceket giyeyim diye. Ulan manyak karı almış ceketi çamaşır makinesine kirlendi diye yıkıyor. Fıldır fıştır fıldır fıştır lan manyak ya.
Sen kendinde değilsin galiba, sarhoşsun.
Ya ne bağırıyorsun abicim ya? Bir trafik polisi falan duyacak, başımıza iş çıkaracaksın.
Ya sen benim trafik polisi olduğumun farkında değilsin galiba, ha?
Aa, sen kıyafet balosuna mı gidiyorsun abicim sen? Polis balosu mu orada?
Ben devletin polisiyim bey amca, polisi.
Bağırma abicim ya. Ben de devletin sarhoşuyum, sarhoşu. Ne diyor lan bu? Sarhoşların sizin elinizden çekti. Devamlı durduruyorsunuz, yolumuzu kesiyorsunuz, arabamızı bağlıyorsunuz, yok şudur, yok budur. Seni ben Sarhoşlar Derneği Başkanlığı'na şikayet edeceğim, haberin olsun yani ha. Hayret bir şey ya. Ayıptır ya. Bir kere de durdurup demiyorsunuz ki sen içiyorsun abicim, senin derdin nedir diye sormuyorsun ya.
E hadi soruyorum bakalım, neymiş derdin senin ha?
Of. Ya ben kurban fiyatları çok pahalı, onun için içiyorum abi ya.
Sen bir de kurban mı keseceksin?
Ben niye kesmiyormuşum abi? Benim hiçbir eksikim yok. Ben de herkes gibi her, hiçbir eksikim yok. Bak kurban kurbanımızı, bak koçumu görüyor musun, koçumu ben?
Kurban mı şimdi bu?
Yok. Halam Adana'dan beni ziyarete gel. Görmüyor musun? Koç bu, koç, koç. Bak bu başının iki tarafında salyangozları var.
Ya bey amca bunu niye bagaja koymadın da ön koltuğa tutturdun?
Ya koçumun şurada üç saati kalmış, sabahleyin kurban olacak ya. Bırak bir kıyak yapalım hayvana. İkimiz birbirimize yarenlik yapıyoruz abiciğim ya.
Koç mu bu?
Bu mudur? Bakayım bir dakika. <laughs> Altı oka harbi koç abi. <laughs>
Sen şimdi bu koçu kesmeye götürüyorsun öyle mi?
Yok, gezmeye götürüyorum ya. Son gecesi lan koçumun. Koçumun son gecesi. Son geceyi beraber geçirelim. Bir kıyaklık, bir güzellik yapayım dedim koçuma abiciğim.
Ha öyle mi? İyi o zaman ben seni affediyorum.
Evet.
Hadi git, serbest bıraktım seni.
Sağ ol be baba. Ben de koçu kesince yumurtalarını sana vereceğim, anladın mı? Hadi bakalım, eyvallah.
Selam.
Hop hemşerim, hop hop, bununla buraya giremezsin.
Niye giremiyorum ya? Kurban bu abi, bu üç saat sonra sabah kurban edilecek. Yarın bunun bayramı ya.
Ya
Tabii müsaade et, iki şarkı dinlesin. Arkadaşım bu benim ya.
bir keyif bulsun diyorsunuz.
Bir keyfi gelsin yerine ya.
İyi, ne yapalım, müşteri müşteridir beyefendi. Buyurun ben size bir masa göstereyim, biraz eğlenin. Bir dakika kurbancığım, bir dakika, gel gel, buyurun beyefendi, gel.
Masa göster ya. Hiç abicim, hadi bakalım hadi ya. Sen abicim, hadi.
Hoş geldiniz efendim, ne alırdınız, ne vereyim size?
Ee, siz ne düşünürsünüz?
Ben size bir kuzu şiş vereyim.
Of, sen ne biçim konuşuyorsun benim arkadaşımın yanında ya? Yani ben buraya arkadaşımı yemeğe mi geldim abicim ya? Bana bir yemek getir, içinde benim arkadaşım olmasın. Et koma ya benim yemeğime.
Baş üstüne efendim, arkadaşınız ne alırdı acaba?
Neden bunu arkadaşımın kendisine sormuyorsun?
Zevkle.
Buyurun.
Şşt, koyun, ne alırdınız acaba?
Lan ne biçim hitap ediyorsun lan benim arkadaşıma koyun boyun?
Evet.
Beni ismine hitap etmiyorsun?
İsmi nedir efendim?
Koçero.
Koçero.
Evet.
Ah.
Koçero.
Koçero.
Ya neyse uzatma. Sen benim arkadaşıma bir tabak ot getiriyorsun.
Ot.
Bana da
Sigara böreği.
sigara böreği, bana sigara böreği getiriyorsun. Lan sigara böreği içilir mi lan kapalı yerde, ben manyak mıyım? Bak orada yazıyor altmış dokuz, altmış dokuz lira cezası var.
Efendim o börek, börek.
Börek börek kapalı yerde sigara, alt tarafı sigaradan yapılmıyor mu? Ben istemem börek börek.
Ama üst tarafı börek.
Ben ne, ne tarafı börek olursa olsun sen bana da şey getir. Bana bir şey getirme, ben arkadaşımın tabağından otlarım abi.
Ne efendim?
Hadi.
Otlarsınız efendim. Afiyet olsun derhal.
Hadi. Hadi. Kusura bakma koçero.
Ya Koçero'cum biliyor musun? Sana yıllarca koyun muamelesi yaptılar abi. Lan ben sana, sana bir insan muamelesi yapıyorum. Ulan bu memlekette koyun muamelesi yapıyorlar sana ya. Ya sen koyun değilsin abicim, ben koyun değilim ulan. Hiçbirimiz koyun değiliz ulan. Ko koyunu, koyun değiliz lan biz.
Yaz dostum, güzel sevmeyene adam denir mi?
Anam, Barış Manço çıktı lan.
Yaz dostum, selam almayana
Ulan bütün öteki dünya burada lan.
Yaz dostum, altı üstü beş metrelik bez için. Yaz dostum, boşa geçmiş ömre yaşam denir mi? Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı.
Barış!
Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı.
Garson! Gel lan buraya.
Buyurun efendim.
Şimdi arkadaşım Koçero için ba Barış Manço'dan işte hendek işte deve şarkısını istiyoruz. Çünkü deveyle bunlar çocukluk arkadaşı.
Koçero'nun.
Koçero.
Hadi artık gidelim Koçero. Sen sabahleyin erken kalkacaksın abicim. Kurban olacaksın. Tabii ya. Gidelim hadi yediklerimizi e, evde gemiş getirelim. Böyle otururuz ikimiz karşılıklı. Yaparız, hadi gidelim. Hadi amcana bir öpücük ver. Hadi.
Bey amca, bey amca.
Ay, ay, ay. <laughs>
Ya konuşurken uyudun be oğlum ya.
Hakikaten içim geçmiş ya. Ulan ana sadece uyusam iyi, rüya bile görmüşüm ya.
Oh.
Ulan bütün bu koçlar moçlar, Barış Manço filan.
Ne Barış Manço'su, ne koçu.
Cem Karaca filan hepsi rüya mıymış lan ana?
Evin yakın mı senin evin?
Şurada şurada köşede şurada. Arkada köşede şurada.
Tamam hadi şimdi paşa paşa git, bayram hatırına seni affediyorum. Hadi yürü.
Hadi hayırlı bayramlar memur bey.
Yürü hadi.
Vallahi koç olsaydı vallahi yumurtasını sana yedirecektim ama işte.
Ya ne yumurtası, hadi yürü ya, hadi git var evine.
Ay. Ay koçun yumurta, yumurta sana iyi olur.